Uzun zamandır Brawl Stars'taydım. Nusra'la oynuyordum. Bu kendi hesabım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mortis'in kupa yapacağız. Biraz sesimi kısayım. Abone olursanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Biraz sesim düzeltti. Hatta hasta video çekiyorum sizin için. Biraz konuşmayacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Umarım hareket. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Brawl Stars'ta Mortis'imi dokuz yüz yapacağım. sekiz yüz seksen sekiz. Oto. Aga ya yine öldük. Neyse bu kadar güvenemiyorum zaten. Abim kasmıştı. Çok zor kişiler çıkıyor. Mortis benim abim kasmıştı en son. Yine öldük. Ben çekmek için Mortis öldüm. Zaten işaret gözüktü mü bilmiyorum ama ben de gözüktü. Orayı kırptım. Kırptım orayı işareti. Bir tane işaretini. Biraz sesim biraz güç çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. O iki iki olduk. Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyordum. Oo, bayağı zordu. Piper ne yaptı öyle ya? Neyse. Tekrar oynayalım. Oo. Bu kadar diye oynamıyorum ben Mortis. Zaten abim kasmıştı demiştim. Şuradaki yükü kırayım ben de. Oo, Colt. Tamam, kestik. Sesi kahve. Neyse. Şarkı söyleyeyim çünkü videom telif yiyor. Bu şarkı söylemem ben videoda.
Gel gel. Bir şey yapmayacağım ya, koşacağım. Şöyle keşke Süper Surf etkinliğe devam etse ya. Hani yüz Pral'da devam ediyor ama. Ama burada hastalık. Ya of ya, öldüm. İşte bu ıslak. Islanınca çok kötü oluyor ya. Bir tek ter. Islanınca o kadar kötü olmuyor. Ter daha kötü. Yine ıslak. E, kaç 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 kaç. Ya arkadaşlar, adam üstüme atlıyor ya. Gözüm su içtim. Şey. Arkadaşlar adam gidiyor üstüme atladı. Siz de gördünüz. Ben on sekiz yüklü Crow'un üstüne at, üstüm, üstüme atlamasına nasıl izin verebilirim oğlum? Ulti basayım diyeceğim. Basamadım zaten. Bastım buradan keserdi. Yalan yatıyor. Hadi. <laughs> Biz altı yüzüz. Yani proyuz diyebilirim. Biz takım altı yüze çıkarttık. Daha doğrusu ben. Ben de bayağı yardım ettim çıkarttım. Tamam. Sekiz yüz bizim. Ay, tam kesiyordum. Canın kaç, canın kaç. O bir, bir. Hadi şunun üstüne birisi atlaması lazım. Doğru çok fena hızlı ya. Şunu artık birisine fırlat da. Lola'ya fırlat, Lola'ya. Lan Lola gitgide güçlenecek. Ha, ultisini yok etmeye mi fırlattın gerçekten? Tüm kıyamet gücüm bu mu? Bunu öldür, öldür. Bir taktik. Ölürse. Şunu al, yükümü al. Yükümü alsana. Olmuyor küçük. Ama yükümü al diyor zaten, bilerek orada kendimi saldım. Neden yükümü almıyorsun ya? Hadi güçleneceğiz, güçleneceğiz. Biz yavaş yavaş güçleneceğiz. Şöyle yavaş yavaş. Tamam. Güçlüyüz şu an zaten. Bayağı güçlendik.
Var. Neyse, ikinci oldu. İnternet çekti. Ay kırba yirmi beş yirmi beş savaş kazanmış. Ben yirmi iki kazanmışım. Bu yüzden bu videomuz zaten fazla izleyeceğiniz izleyeceğini sanmıyorum. Baya biraz kötü oldu. Ama da hadi. Neyse. O altı yüz. Hiç kimse ölmesin. Ya hiç kimse ölmesin diyorum. Sonra da kendim ölüyorum ya. Şu, o onlar da bizim bizim gibi. Ama bizden daha güçlüler. Bunlar hep daha güçlü. Neyse ben şunların bir pestilini yapayım. Kafam karıştı. Yönüm gitti. Yönümlerim bozuldu. Yönler bozuldu. Hadi. Hadi yeneceğiz. Hadi. Hadi galibiz. Galip olacağız. Bayağı iyileştik. Ben yine ölebilirim yalnız. Öldüm. Yılmaz ya bir takım değil zaten. Kaçın kaçın. Tik seni kesmesin. Al. Ben bu tiki keserim. Aklını, aklını, aklını alırım. Ben dedi. Aklını aldım o tikin. Neyse. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.